Selam. Hepiniz sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım, ben bir önceki videomu çekmiştim aslında. Bugün bir daha video çekmeyecektim fakat videom silindi. Videomda bir problem oluştu. Atmıştım. Sonradan silmek zorunda kaldım. Tekrardan o yüzden video çekeceğim. Videomun konusu aramızdaki bağ ne durumdaydı? Bu videoyu tekrardan çekeceğim inşallah en kısa sürede. Fakat şimdi akşam saatlerine doğru ilerlediğimiz için bu akşam, bu gece neler düşünüyor? Şöyle kısa bir açılım yapacağım. Videosuz bırakmak istemedim sayfamı. Bu arada yorum yapan canlarıma teker teker sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız ve hemen başlayacağım. Çünkü burada şu anda gerçekten sürem kısıtlı. Bu videoyu birazcık zorluklarla çekeceğim yine de. Bakalım bu akşam şu kartımı kabul ediyorum. Şöyle bir düşüncelerine, bu insan hala çok karışık. Bu gecenin enerjilerinde de hala çok karışık. Bakın misafirimiz de geldi. <laughs> Tilki, hala tilkilikten vazgeçemediğim enerjilerdeyim diyor. Peki. Tebrik ederiz kendisine. Gelmese şaşardık. Gece enerjilerinde de geldi. Peki bu gece neler düşünüyor seninle ilgili? Buraları geçebilirsiniz. Kolektif bir açılımdır. Sadece uyumlandıklarımızı alalım, mesajları alalım ve devam edelim. Bir tane de şuradan başlayacağım. Gerekirse kart eklerim.
İnşallah bütünün hayrına olsun. Kolektife şifa olsun. Evet, bir tane istiyorum enerjisinde örümcek. Düşlerinizi gerçekleştirin. Evet. Peki başlıyorum. Şimdi ilk önce bu gece neler düşünüyor? Bu insan hala seninle ilgili şu anda nasıl süreçten geçersen geç. Bu insan hatalarından bir türlü ders almamış. Hataları tekrarlamış tekrarlamış, dibi boylamış. <laughs> Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor. Bu insan hatalarından ders almadığı için şu anda aslında seninle ilgili düşüncelerinde işin içinden çıkamadığı bir durumda. Hani nasıl bataklığa saplanırız? O bataklığın içerisinden çıkamayız. Hatta bataklık bizi gitgide içine çeker. Tıpkı öyle bir durumda. Çünkü bu sebebi bu işleri kendisi getirmiş. Çünkü hatalardan ders almamış. Belki de aynı hataları yapmakta ısrar ediyor. Hala da ısrar ettiğini düşünüyorum. Bu insan, evet, bu insan şu anda seninle ilgili düşüncelerinde kafası karışık. Geçmişte getirdiği karmalar da olabilir. Bakın buradaki insanın kafası rengarenk. Hem karışık ve karmaşık hem bir bataklığın içerisinde gerçekten ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyor. Şu anda sana karşı ne hissettiğini hala ölçüp tarttığı, bir kaptan başka bir kaba aktardığı, düşünüp taşındığı bir durumda. Bu insan gerçekten sadakat ve güven konusunda sana bir şeyleri tam anlamıyla verememiş. Sadakat ve güven konusunda aranızda anlaşılmayan şeyler var. Veya da zaten ilişkinizde bu insan tam anlamıyla sana sadakatini ve güvenini hissettiremedi. Şu andaki düşüncelerinde de evet ben hala bir bataklığın içindeyim. Hala geçmişten getirdiğim travmalarım var ve onunla ilgili sadık olabilir miyim? Güçlenebilir miyim? Ona güven verebilir miyim? Bu duygulara erişebilir miyim? Tam da bunu düşündüğü bir enerjide. Bakın hem bataklık hem sarmaşık, karışıklık, karışıklık.
Hayatındaki karışıklıklar. Bu insanın bitmiyor. Bu insanın dertleri, kederleri bitmiyor. Belki de zaten sen de bunu fark ettin. Hep bu insanın dertleri, hep bu insanın problemleri, hep, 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 hep bu. Bu. Seni görmedi, seni duymadı, seni önemsemedi bir noktada seni görmezden geldi ve şu anda hayatında gerçekten hem bataklığı yaşadığı, hem sarmaşığı yaşadığı, sarmaşık gibi olduğu, kafasının karıştığı, karmaşa ve karışıklık çevresini sarmalayan sorunlar, çevresindeki sorunlardan kurtulamadığı bir durumda. Şu anda aslında seninleyken başka alanları güçlendirmiş ve şu anda da kendi elleriyle güçlendirdiği alanlarla mücadele halindeyim diyor. Hala seninle ilgili kafam karışık. Ve bu insan gecenin enerjilerinde seninle ilgili aslında bir harekete geçme isteği içerisinde. Fakat harekete geçme isteğini durduruyor. Çünkü diyor ki kafam çok karışık. Şu anda ne düşüneceğimi bilmiyorum ve kendimi koşullandırdım. Kendimi durdurdum. Ve o yüzden harekete geçemiyorum. Çünkü ben aslanım fakat bak kuzuların arasında kuzu gibi hareketsiz yaşadığı bir durumda. Yani bu kuzuların arasında dura dura cesaretini kaybetmiş, fıtratını kaybetmiş ve diyor ki harekete geçeceğim fakat bununla ilgili kendimi koşullandırdığım bir durumdayım. Ve evet, aslında şu anda parasal konulara, parasal yükselişlere çok fazla, çok fazla bu derinliklere inmiş. Hayatıyla ilgili şu anda yükselişte, maddi konularda yükselişle ilgili hırs yapmış bir aklındaki kişi var. İlişkide kendisi bu yükselme peşlerinde koşarken bir şeyleri hep senden beklemiş. Yani sabrı senden beklemiş. Bu insan da zaten çok fazla sabırlı, mızmız bir insan olabilir. <laughs> Sabreden derviş bir hale gelmiş olabilirsiniz. Bu insan şu anda maddi konularla ilgili de yükselmek istediği, seninle ilgili konuları şu anlık enerjilerde koşullandırdığı, kendisine güvenemediği, karışıklık ve karmaşa yaşadığı ve seninle ilgili şu anda vicdan ve merhamet çalıştırsa da sabır çalıştırmaya devam ettiği, aslında sana biraz daha bu vicdanlı ve merhametli yönünü kapattığı, kendi hayatındaki parasal konularla ilgili sabır çalıştırdığı, belki de burada vicdan ve merhameti de senden beklediğim enerjilerdeyim, senden sabır bekliyor olabilir. Kendisi gibi senden vicdan ve merhamet bekliyor olabilir. Kolektif enerjimde bu insanla ayrısın, çoğu ayrı. Şu anki anlattığımda kim uyumlanıyorsa.
Gerçekten bu insan bir hüsrana uğramış, bir şaşırdığı olaylar gerçekleşmiş. Hayatında şimşekler çakan konular olabilir. Bu insanla bazıları üçlü bir ilişki içerisinde olabilir. Bazı şeyleri yönetememiş olabilirsiniz. Bu insan bazı şeyleri yönetemediğine, gerçekten geleneksel yapılarına fazla bağlı, bu ilişkiyi zor görmüş olabilir. Zor gördüğü için ve sadakat ve güven konusunda da eksik kaldığı için bazı konularda kendi hedeflerine yönelip sizi ihmal ettiği için, size vicdan ve merhametsiz davrandığı için araya ayrılık girmiş kolektifte. Çoğunda bu insanın enerjisi şu anda ölü taklidi. Ölü taklidi, Allah rahmet eylesin. Ölmeden ölmüş. Şu anda hala ölü taklidine devam ettiği enerjilerde bu insan, gecenin enerjilerinde. Çünkü bu da bir manipülasyon. Yani ölü gibi görünmek, hareketsiz görünmek. Belki de kendini koşullandırdığı konuları, yapamayacaklarını, edemeyeceklerini, yetersizliklerini böyle susarak, ölü gibi durarak sakladığı, burada bir manipülasyon uyguladığı enerjide. Bu insan ne dedim? Evli olabilir, hayatında birisi olabilir, aile ve yuvası olabilir. Şu anda sizi ailesiyle ve yuvasıyla ilgili de manipülasyonlar içerisine sokmuş olabilir. Ve bu insan şu anda diyor ki benim zaten çok fazla yüklerim var. Gecenin enerjilerinde kendi ailesiyle ilgili, hayatıyla ilgili çok fazla yüklerinin olduğundan bahsediyor. O yüzden ben sana ölü gibiyim. <laughs> Ölü gibiyim, sana mecalim yok diyor gecenin enerjilerinde. Evet. Çünkü diyor ki bizim aramızdaki engelleri ben hala aşmak konusunda güçsüzüm, mağdurum diyor, mağdurum. Önümdeki engelleri kaldıracak potansiyele sahip olamıyorum. O yüzden şu anda evet feza ve boşluktayım. Sensiz iyi değilim aslında. İyi değilim fakat bir yavaşlama içerisindeyim. Bir kaplumbağa hızıyla adeta ilerleyen bir aklındaki kişi var. Evet, senin boşluğunu yaşıyor fakat harekete geçmiyor. Bir basiretsizlik içerisinde. Ve diyor ki düşlerinizi gerçekleştirin. Düşlerini gerçekleştiremeyen bir, hedeflerini gerçek hayatın içerisinde kullanamayan bir aklındaki kişi var. Gecenin enerjilerinde. Hala güç göremedim. Peki. Bakalım.
Hala göremedim çünkü bu insan ailesinden ve çevresinin etkisinden kurtulamayan bir insan. Ailem ve çevrem ile ilgili sorunlarım var. Bu insan çevresini çok fazla kafaya takan, hala çocuk ruhlu, onu bunu dinleyen, uydum akıllı birisi olabilir. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafasına çok takıp, insanları kafasına takıp size gelince kafasına hiçbir şeyi takmayan, yavaş enerjilere geçiyor birdenbire. İşine nasıl gelirse öyle davranıyor. Evet şimdi yavaşım, evet şimdi engeller var. Fakat diyor ki seninle aramdaki her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Yani hala bir umudum var. Bitmedi. Benim çünkü çok fazla yükseliş arzum var. Parayla ilgili kaygılarım var. Bu aralar çok işim var. Kendime bile hatta vakit ayırmıyorum o derece. Bu insan sizden önce kendisine bile merhamet etmiyor. Bakın şu anda sizi aramak istediğini fakat korkularının olduğunu söylüyor. Aramak istiyorum fakat korkularım var. Çünkü benim korkularım, ben aramızdaki bir şeyleri gerçek hayata geçiremiyorum. Ben etrafımı çok fazla dinliyorum. Ben başka alanları mutlu ediyorum. İşime göre davranıyorum. Ben yetersiz bakiyeyim <laughs> diyemiyor aklındaki kişi. Peki. Ben yetersiz bakiyeyim diyemiyor. Bir kart da buradan alacağım, kapatacağım. Yani bu insan daha olmamış. Bu insan hala karışıklığının içerisinde cebelleşiyor. Hala güçlü enerjileri sizinle ilgili gecenin enerjilerinde geçemiyor. Peki bir iki de buradan konuşsun. Evet, pişmanlıklarından çünkü ders almıyor. O yüzden çıkamıyor. Yani bu karışıklıktan direnç gösteriyor size. Direnç gösteriyor. Pişmanlığından ders al dedi. Bu insan pişmanlığından hala ders almamış. Alamadığı için sarmaşık gibi olmuş. Çünkü hala direniyor. Bazen direnmek boşunadır, teslim olmak gerekir. Size teslim olmak konusunda, aşka teslim olmak konusunda dirençleri var. Ve burada şimdi tohumlarını ektiğin her şeyin hasatını alma vaktin geldi. Şimdi ödediğin bedellerin karşılığını alma zamanı dedi. Ve Evet, burada hala sizinle tekrar bir araya geleceğini, maddi konularını düzelteceğini, şu anda süreç yavaş ilerlese de bir şeylerin toparlanacağını, burada belki de sizin onu özlemenizi, belki de sizin ona hareket etmenizi beklediği bir tavrı da var. Çünkü beni zorlama, bana ekstra yükler getirme. Çünkü ben burada bu insan bilerek sizi de içinde bulunduğunuz durumda manipülasyon ettiği enerjilerde size manipülasyon uyguluyor ve diyor ki unutma ki her gecenin bir sabahı var. Evet, üzüldü mü? Üzülüyor sizin için. Fakat üzülmek yetmiyor, eylem yok. Ve diyor ki unutma ki her gecenin bir sabahı var ve bu aşk karşılıklı. Hala diyor ki ben seni seviyorum. Evet, ben bir şeyleri yapamıyorum ama biliyorum ki sen de beni seviyorsun. Bir şeyler şu anda sabrediyorum. Bir şeylerle ilgili enerjimiz yavaş ilerliyor. Fakat bizim aşkımız bitmedi deyip bu enerjinin arkasına sığınıp hiçbir halt yemediği enerjilerde aklındaki kişi. Peki. Peki. Evet canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.